Kadir hadi gelsene.
Kapı açılıyor mu ki bunu örtmüşsün?
Ay Kadir, ay Kadir al.
İşte böyle alttan iteceksin.
Şimdi bu kızın malı da kıymetli, korkuma ettiremiyorum.
Kıymetli tabii.
Kırılan bir şey de mi?
Gel gel. Nazmiye hazır mısın?
Hazırım.
Elin hızlı mıdır öncelikle?
Hızlı.
Hızlıdır. 3, 2 ve etabımız başlasın. Evet Nazmiye.
Kadir bu ne?
Valla bahtımın karasından daha karadır.
Kadir ütü yapsaydık.
Her hafta başka bir şey. Bu hafta sana ocak denk geldi.
Kadir bu ne?
Nazmiye süre vermiyorum. Sadece 3, 2, 1 deyip başlıyorum. Bana bu ocak ne zaman senin için temiz olduğunda tamam dersen o zaman bitiriyorum.
Peki bir şey diyeceğim. Benim kendi kullandığım bir şeyim var, onu kullanabilir miyim?
Yok. Sadece bizim deterjanımız. Ama bıçaklı spatulayı kullanabilirsin ama deterjan olarak başka bir şey kullanamıyoruz maalesef ki.
Ben ne bileyim, sen içine su doldurmadın.
O kadar insafsız mıyım ben? Aşk olsun. 3, 2, süre başladı Nazmiye.
Sürekli.
Ben hemen leğene su doldurayım. Ne kadar kısa sürede ve güzel yaparsan ona göre fazla puan alırsın.
Giresun'un bağrından kopup gelen Nazmiye Hanım şu anda kirli, yağlı, pis bir pis bir ocağı paklamaya çalışıyor. Kadir'cim ne düşünüyorsun?
Şu anda Nazmiye'nin hırslı olduğunu düşünüyorum. Yarışmacıların gözünde bir tık daha öne çıkmak için elinden geleni yapacağına inanıyorum ve yapıyor da. Gördüğün gibi bayağı kirler çıktı. Şu anda detaylarıyla uğraşıyor Nazmiye. Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş. O yarimin kaşları. Bir omuzdan bir omuza saçları, bir omuzdan bir omuza saçları al beni. Esmer güzeli yarim ile kolu kola geze.
Kadir yiyeceğim seni. Niye tutmuyorsun?
Tel gitti halının üstüne, Allah kahretmesin.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
En korktuğum şey. Uuu, battı.
Bir şey olmaz.
Ne oldu orası?
Berbat oldu.
Daha puan vermeyecekler eve, boşa gezdiler.
Ocaktan sonra da halıyı iyice sileyim.
Kadir hadi sen orayı iyice bir sil.
Nazmiye suya bak, ben orayı bir sileyim.
Kadir, hikayemi anlatıyorum.
Anlat ha, anlat.
Bir gün Haydarpaşa garındayım. İstanbul'a yeni gelmişim.
Nereden geldin?
Köyden geldim.
Köyden indim şey.
Orada bir köy var uzakta.
Tam ne zaman bez sıkacağım bu geçiyor orayı.
He evet anlat.
Köyden gelir gelmez ben bu İstanbul'da nasıl para kazanırım diye sordum kendime. O ara bir baktım garın hemen önünde klip çekiliyor. Ferdi Tayfur klibi.
Bak sen! Allah'ın hikmeti.
Bu sırada herkes boyacı çocuk nerede, boyacı çocuk nerede diye bağırıyor. Ortada boyacı çocuk falan yok. Ben hemen ortaya atıldım.
Tipin de müsait.
Tipim de müsait. Zaten Anadolu'nun bağrından kopup gelmişim.
Elinde de peynir ekmek.
Yok, peynir ekmeğim bile yoktu. Zor zamanlardı.
Evet.
Ondan sonra Ferdi abi beni gördü. Gel buraya dedi. O klipte ayakkabı boyacısını ben oynadım. Klibi izleyenler beni orada görebilirler.
Klip bitti ki Ferdi bunu yolun eline 5 lira tutuşturmuşlar garibim. Bu çocuğun hakkına nasıl girdiniz ya? O klibi muhakkak izlemek istiyorum.
Bence de o klibi muhakkak izlemelisin.
Seni orada saçlı olarak görmek çok istiyorum. Ömrümde ben böyle kötü hayat hikayesi duymadım ya. Adamın bir insan hayatı günde 5 kere değişir mi? Bu hafta limon satıyor. Öbür hafta ayakkabı boyuyor. Yani ben bu adamın bir akrabasının yayına bağlanmasını istiyorum. Lütfen bu çocuğun başına neler geldi bana bir anlatın.
Arkadaşlar süre aldı başını gidiyor ona göre he.
Şaka yapıyorsun.
Ben şaka yapmam.
Yalan söylüyor.
Hayır.
Aa!
Sen tamam hadi ver.
Bırakın onları da takmayı verin.
Tamam dur tamam takmıyoruz. Allah kahretmesin bu ne biçim uçak yayın.
Ha, ne oldu, taktın mı Kadir? Kalsın orası temiz işte.
Hadi tak.
Süreyi durdurdum.
Dur dur.
Afiyet olsun.
Evet Nazmiyeciğim eline koluna sağlık.
Elinize sağlık.
Ne kadar tuttum?
Onu haftanın sonunda göreceğiz. Yarın göreceğiz yani haftanın sonunda ama eline koluna sağlık, gayet güzel oldu. Nazmiye de ter içinde kaldı. Şimdi gidelim elimizi yüzümüzü yıkayalım, üstümüzü değiştirelim. Ve sıra geldi Nazmiye'nin en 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 çok kendine güvendiği yere, mutfağına geldi.
Geldim.
Her şeyi boş geçerim ama asla mutfağı boş geçmem dedi. Bakalım lezzetlerini yetiştirebilecek mi ve lezzetli olacaklar mı?
Ben de Eminönü'nde hammallık yaptığım günleri anlatacağım.
Çık dışarıya. Nazmiye kaç. Nazmiye çabuk çık.
Gel geldim.
Boşalt burayı, yüzüklerini de al. Çık, Allah seni kahretmesin. Eminönü başına yıkılmayasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.